Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2022 yılında okumak istediğim kitapları paylaşıyor olacağım. İlk kitabımızdan hemen başlayalım. İlk kitabımız Eva'nın Çığlığı. Bu kitap korku, gerilim ve gizem türünde yazılmış bir kitap. Eva adlı bir kızımız var. Bir kasabada yaşıyor. Babası ilginç, şaşırtıcı şeyler icat ediyor. Eva da bu icatlara tanık olarak büyüyor aslında. Ve babası bir gün ilginç bir icatta bulunuyor ama bu yaptığı icat insanları ölülerle konuşturuyor. Bu kitabı ben satın alalı biraz uzun zaman oldu. Ama şu an BKM kitapta 37 TL, D&R'da 34 TL ciltsiz hali. Tekrar yine D&R'da ciltli hali 41 TL'ye satılıyor. İdefix'te 45 TL, Kitap Sepeti'nde 46 TL, Amazon'da 59 TL. Korku, gerilim, gizem okumayı seviyorum. Sizlere de bu kitabı öneriyorum. Bakalım iç kapağı nasıl arkadaşlar, hem incelemiş olalım. Bakın bu şekilde. Şimdi bir diğer okumak istediğim kitaba geçelim. Şöyle koyayım. Bunu da biraz uzaklaştırsam daha rahat olacak bizler için. Şimdi bir diğer okumak istediğim kitap da Dönüş Yok. Bunun da iç kapağına bakalım hemen. Bunları 2022 yılında okumak istiyorum. Bu şekilde. Bu kitabımız da aslında hikayemiz İngiltere'de küçük bir balıkçı kasabasında ve Las Vegas'ta geçiyor. Merak ettiğim bir polisiye roman ve ailemiz aslında güzel bir roman. Ben bunu ilk almak istediğimde açıklamalar hani oluyor ya orada işte kitabın özeti şeklinde. Orada okumuştum ve gerçekten çok dikkatimi çekmişti. Çünkü bir ailemiz var ve akşam yemeği sırasında yemek masasında yemek hazırken birden kayıplara karışıyor ve hikaye de aslında orada başlıyor. Bu kitabımız da BKM kitapta 29 TL, D&R'da 27 TL şu an, İdefix'te 29 TL, Kitap Sepeti'nde de 30 TL arkadaşlar. Şimdi geçelim bir diğer kitabımıza. Şuradan alayım. Okumak istediğim çok kitap var. Bu kitabımız da Cennetten Gelen İlk Telefon. Bu yazarın yıllar önce ben bir kitabını okumuştum lisedeyken. Adı Bir Gün Daha'ydı. Ve çok hoşuma gitmişti aslında. Yazarın ismi o zaman aklımda kalmıştı. Çünkü lisedeyken okumuştum ve o zamanlar çok kitap okumuyordum tabii ki. Şu an daha çok kitaplara olan ilgim arttı. O zaman bu kitabı okuduğumda çok hoşuma gitmişti ve yazarı hemen görünce başka bir kitabın çıktığını ve konusu da dikkatimi çekince hemen aldım açıkçası. Bu da okuyacaklarımın arasında olay Michigan'ın küçük bir kasabasında geçiyormuş. Bir sabah kasabada telefonlar çalmaya başlıyormuş arkadaşlar. Ve arayanlar cennetten aradıklarını söylüyormuş ama kimseyi inandıramamışlar. Ve insanlar ya peki gerçekse bu, gerçekten cennetten arıyorlarsa diye düşünmeye başlamışlar. Ve telefon bekleyenlerin sayısı gitgide artmış arkadaşlar. Hikayenin devamını ben de merak ediyorum. Bu kitapta Amazon'da 21 TL, Çiçek Sepeti'nde şu an 23 TL, Kitap Yurdu'nda 30 TL, Kitap Sepeti'nde de şu an 31 TL. Okumak isterseniz size de öneriyorum. Birlikte okuyalım. Bir diğer okuyacağım kitap da aslında Bir dakika, telefonum çaldı şu an. Heh. Bir diğer okumak istediğim kitap da Ada serisi arkadaşlar. Bu Ada serisi biraz olmuştu yine alalı ama seri kitapları biliyorsunuz ki okumayı çok seviyorum. Hemen bu senede 2022 yılına bir seri kitap sıkıştırmaya karar verdim. Bu Ada serisi bilim kurgu gerilim türünde bir seri. Şöyle açalım. Gerçi birçok kişi de görmüşsünüzdür bu kitabı okuduğunu ama ben daha henüz okumadım. Okumadığım için de birlikte okuyalım istiyorum. Sizlere de söylüyorum okuyacağımı. Var olmayan bir dünyada insanlar kimsenin bilmediği gizemli bir adaya gidiyorlar. İnsanların oradaki hayatını anlatıyor aslında. Gerçekten güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu kitapta böyle seri olarak Amazon'da 3 tane kitap görüyorsunuz. Şu şekilde 3 kitaptan oluşuyor. Seri olarak 160 TL Amazon'da, D&R'da 193 TL, Kitap Yurdu'nda 230 TL arkadaşlar. Almak isterseniz haberiniz olsun fiyatlardan da. 3 tane böyle kitap. Bunların iç kapaklarını göstermeme gerek var mı? Çoğu insanda görmüşsünüzdür artık diye. Ben biraz geç kaldım okumakta ama şöyle yine de göstereyim sizlere isterseniz. Öyle. Bu da bir diğer kitabımız bu şekilde. Bundan sonra videoları hızlandırıp yüklemeye karar verdim arkadaşlar. Biliyorum yavaş, hani böyle konuşurken sizlerle sohbet ederken yavaş konuşuluyor. Ama artık videoları son videomdan itibaren biraz hızlandırarak yüklemeye karar verdim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az abonem var. İzlenme sayım güzel. İzliyorsunuz biliyorum. Yorum yapan arkadaşlar da var sağ olsunlar. Ama lütfen abone olmayı da unutmayın beni desteklemek için. Teşekkür ederim abone olanlara. Şimdi bir diğer kitabıma geçmek istiyorum. Diğer bir kitabın adı da Serafina serisi. Bu da aslında bir 3 kitaptan oluşuyor. Güzel bir seri. Severek almıştım fakat okumak henüz nasip olmadı ama bu sene bunu da okumak istiyorum. Serafina adlı bir kızımız var ve babasıyla birlikte yaşıyor. Ama yaşadığı yerdeki kimse Serafina'nın ve babasından, kimsenin Serafina ve babasından haberi yok aslında. Dış görünüş olarak da orada yaşayan insanlardan farklılar ve bir gün bir gece Serafina evde dolaşırken bir ses duyuyor ve hikaye de orada başlıyor aslında. Sizler isterseniz kitapları böyle tek tek de satın alabilirsiniz. Ama 3 kitap bir arada seri olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat size bir önerim var. Tek tek aldığınızda sanırım daha uyguna denk geliyor. Ben yine sizlere fiyat olarak bir bilgilendirme yapayım. Tek tek kitapları satın almak isterseniz kitaplarımız 45-50 TL arasında değişiyor fiyat olarak. Ama seri olarak da almak isterseniz Çiçek Sepeti'nde 164 TL, Trendyol'da 210 TL'ye alabilirsiniz. Ama dediğim gibi tek tek almanız daha uyguna denk geliyor aslında. Burada birinci kitabımız Serafina ve Siyah Pelerin arkadaşlar. Böyle sırayla okunuyor. Tabii seri olduğu için sırayla okumamız gerekiyor. Bu birinci kitabımız. İkinci kitabımız Serafina ve Büyülü Değnek. Şöyle. Üçüncü kitabımız da Serafina ve Parçalanmış Yürek. Bu şekilde. Tabii seri olduğu için dediğim gibi sırayla okumanız gerekiyor.
Şimdi bir diğer okumak istediğim bir kitap Elleri Olmayan Kız arkadaşlar. Bu kitabı gerçekten merak ediyorum çünkü bu bir otobiyografi kitabıymış. Olaylar, yaşananlar gerçekmiş arkadaşlar. Çok övgü alan bir kitapmış. Kitapta altı çizilecek çok yer olduğu söyleniyor. Ben de merak ediyorum. Yazarımız çok zor zamanlar yaşamış. Toplama kampından sağ kurtulup doktora yapıp bu kitabı yazmaya karar vermiş. Yazarımız kitapta hem kendini hem de aslında danışanlarını konu almış. Araştırdığıma göre de kendi hayatından da izler barındırıyormuş. Umut ve olaylara iyi bakma yönünden de bize öğreteceği birçok şey varmış bu kitabın. O yüzden ben de okumak istiyorum ve sizlere de öneriyorum tabii ki. Şimdi bu kitabımızın fiyatına gelecek olursak. Trendyol'da bu kitabımız 17 TL, BKM kitapta 28 TL, D&R'da 23 TL, İdefix'te de 25 TL arkadaşlar. Okumak isterseniz sizlere duyurulur. Şimdi geçelim bir diğer kitabımıza. Burada kitapların fiyatlarını not aldım da arkadaşlar. O yüzden sayfaları çeviriyorum kitap bilgisi ve fiyat bilgisi vermek için daha doğrusu. Şimdi bir diğer okumak istediğim kitap da Kimsesiz Çocuk. Bu kitap da aslında çok derin, sarsıcı olaylar, sarsıcı bir hikayesi varmış arkadaşlar. Bir çocuğun hikayesini anlatıyormuş. Ben de hemen okumak istiyorum. Bu kitabımız da BKM kitapta 20 TL, D&R'da 22 TL'ymiş. İdefix'te de 22 TL'ymiş bu arada. Kitap sepetinde en uygun orada sanırım. Orada 18 TL'ymiş. Sizlere öneriyorum okumanız için. Şimdi ben bir seriye geçeceğim arkadaşlar. Bu seri, daha doğrusu seri demeyelim de bir yazarın 7 kitaptan oluşan bir setine geçeceğim. Wolf Thorn duymuşsunuzdur. Tür olarak korku gerilim türünde kitaplar yazıyor ve hemen o kitapları sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde alayım önüme arkadaşlar. Evet. Şimdi sizlere göstermek istediğim bu kitaplar aslında. Bu şekilde görüyorsunuz değil mi? Evet, bu korku gerilim türünde 7 kitaptan oluşuyor arkadaşlar. Ben tabii ki psikiyatristle başlayacağım. Şimdi size ne için onunla başladığımı da söyleyeceğim. Çıkarabilirsem buradan. Evet, bununla okumaya başlıyoruz. Şu şekilde tabii siz diğer kitapları da görebilirsiniz buradan arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu kitapla okumaya başlayacağım. Şimdi bu kitaptaki karakterimiz de bir klinikte psikiyatrist olarak çalışıyormuş. Ve doğal olarak baktığı ve ilgilendiği, tedavi ettiği hastalar varmış. Erkek arkadaşı bir gün yurt dışına çıkıyormuş ve aslında erkek arkadaşının ilgilenmesi ve bakması gereken hasta maalesef bizim karakterimize, yani hikayedeki ana karakterimize kalıyormuş. O ilgilenmek zorunda kalıyormuş ama kızımızın bakmak zorunda olduğu hasta maalesef ilginç vaka olarak geçiyor kayıtlara. Yani zorlu bir hasta. Bu ilginç vakayla karşı karşıya kalan kızımız korku dolu ve <laughs> sıra dışı günler bekliyormuş. Merak ediyorum. Güzel bir konusu olduğunu düşünüyorum. Hep beraber bunu da okuyalım.
Bu kitap da aslında tek olarak şöyle şimdi göstereceğim tekrar. Tek olarak kitap sepetinde 32 TL, Amazon'da 28 TL, İdefix'te 32 TL'ymiş, Çiçek Sepeti'nde 30 TL, D&R'da 35 TL'ymiş. Eğer benim gibi Wulf Dorn okumayı seviyorsanız ve kitaplarını merak ediyorsanız aslında bu yazarımızın kitaplarını 7 kitaplı kutu şekilde böyle kutulu set olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer 7 kitaplı kutulu set olarak böyle almak istiyorsanız Kitap Yurdu'nda şu an bu şekilde 206 TL, Trendyol'da da 232 TL olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Buraya da öyle not almışım zaten, evet doğru. 6 kitaplık da satılıyor arkadaşlar bu. 7 kitaplık değil, bunun 6 kitaplık hali de var. 6 kitaplık seti de Kitap Sepeti'nde 194 TL, Çiçek Sepeti'nde 183 TL, N11'de de 190 TL 6 kitaplık seti. Bu bir seri değil arkadaşlar bu arada, bunun da bilgisini vermek istiyorum. Ama ben yazılış sırasına göre hani okuyorum, yani şu kitapları şöyle yazılış sırasına göre okuyorum. 2012'de Psikiyatrist yazılmış. 2013'te Şizofren yazılmış arkadaşlar bu kitabımız. 2014'te Oyunbaz yazılmış. 2015'te Hain Yüreğim yazılmış. 2016'da Fobi yazılmış ve yine 2016'da Karabasan yazılmış. En sonda 2017'de Travma yazılmış arkadaşlar. Ben dediğim gibi sırasıyla okuyacağım. Siz isterseniz sırasıyla okumak zorunda değilsiniz. Sanırım bunlar bir seri değil zaten. Şu aşamada kanalım çok yavaş büyüyor arkadaşlar. Beni desteklemeniz çok mutlu ediyor beni. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi abone olun. Beni yalnız bırakmayın burada. İzliyorsunuz biliyorum. İzleyen birçok kişi var. Teşekkür ediyorum tekrar. Umarım sizler benden daha güzel kitaplara sahip olursunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.